Biz talip olabiliriz demişti. Papiss Cisse de gündemde ama her geçen gün o konuda da rakamların arttığını söyleyelim. Kalinic çok konuşuldu. Nikola Kalinic hala gündemde ama galiba bonservis engeline takılmış durumda. Koita'dan başlayalım. Hakikaten bir girişim var mı? Teknik ekip istiyor mu? Doğru aday mı? Vesaire birçok sorun var size.
Şimdi bir defa şu şartlarda Kalinic'i alsınlar, ben Ümraniye Nevzat Demir Tesisi girişine Başkan Ahmet Nur Çebi'nin heykelini dikerim. Bak Gomez'ler geldi, Talisca'lar geldi, Abubakarlar, Quaresma'lar, Guti'ler. Hiç böyle değil mi? Onlar bence daha büyük transferdi dönemine göre bazıları. Ama şu şartlarda, şartlar gereği söylüyorum. Kalinic'i o kadar çok konuştuk, Balotelli gibi de.
Evet.
Kalinic'i alsın, ben başkana, ya kim alırsa Beşiktaş'a ben tesis.
Tabii uygun maliyette alırsa diyorsun.
Ya fark etmez, uygun olmayan maliyette alsın.
Yani şu anda
Yeter ki almayı başarsın. Hatta kazıklanıp alsın. Alsın. Kalinic'i Beşiktaş'a getirsin. Ben hemen Ümraniye Nevzat Demir Tesisi'nin girişine derim ki ya lütfen başkanımızın ya da kim aldıysa heykelini dikin derim. Yani bunun dediğimin Türkçesi şu. Keşke gelse Kalinic. Gelmez Çiğdem. Alamazsın şu şartlarda.
tabii bonservis engeline takıldığını zaten hemen hemen her kaynak yazmış.
Alacağı adam belli. Koita, Cisse.
Ya Cisse'yi konuşalım çünkü uzun süredir transfer listesinde oyuncunun sürekli rakamın artması galiba orada en büyük problem mi? Ne dersin?
Ben orada Beşiktaş'ın beklediğini düşünüyorum. Yani oyuncunun artı bir yılda sıkıntı çıkardığını biliyorum ama o çözülür.
Hı hı.
Yani 1+1 opsiyon koyarsın, o karşılıklı opsiyon koyarsın. Olur yani. Der şartları yazar. Dersin ki işte 15 golün üzerinde atarsan, işte şu olursa bu olursa opsiyon onu çözersin. Yani o bir sıkıntı değil. Bir oyuncunun bir yıllık anlaşmayı istemeyip, yeterli bulmayıp 1+1 istemesinde çözülmeyecek bir şey yok. Karşılıklı opsiyon koyarsın, şarta bağlarsın. Performansın yeterliyse otomatik uzar dersin.
Hı hı.
O çözülür. Onun dışında ben Beşiktaş hani işte biraz Kalinic, biraz Balotelli, birçok böyle isimler geçti ya.
Evet.
Hani onu mu yaparız yoksa Kasımpaşa'dan Koita'yı alsak yeter mi ki? Yetmez. Yetmez. Yani biraz kafası karışık Beşiktaş'ın. Parası yok.
Hı hı.
İsteği çok.
Peki Koita da gündemde şu anda en yakın aday olarak gözüküyor. Koita, hatta onunla ilgili geniş bir haber var. Oraya da gidelim. Milliyet Gazetesi'nin 20. sayfası ekranlarımıza gelecek. Koita için kapıyı çalarız. Fode Koita için Sergen Yalçın ve ekibinin kararının önemli olduğunu söyledi başkan. Kasımpaşa'nın kapısını çalarız. Kongre üyemizdir Turgay Ciner. Kendisi de bu konuda elinden geleni yapacaktır dedi. Yani bir anlamda biz hazırız Koita'yı almaya diyor. Maliyetiyle ilgili hiçbir duyumun oldu mu Turgay Demir oyuncunun?
Maliyet konusunu Kasımpaşa'yla bu sene halledersin. Çünkü Turgay Ciner bir tavır sergiliyor TFF'nin limit olayına karşı ve çok büyük bir Beşiktaşlıdır Turgay Ciner.
Hı hı.
Orada maliyeti düşünmem, çözersin. Bir şekilde çözersin yani.
Evet.
Yeri gelir Turgay Ciner Beşiktaş'a hediye de eder onu. Öyle de bir Beşiktaşlıdır yani, işin o tarafını söyleyeyim. Yani istemeyebilirlerse hediye de eder. Turgay Bey Beşiktaş'ın 40 yıllık yöneticisi. Seba'nın en zor döneminde yanında olan. Ama gerektiğinde Seba'ya da karşı çıkan. Yanlış yapıyorsun diyebilen ve istifa eden Ahmet Hamoğlu, Zafer Yıldırım'la beraber Turgay Ciner o yüzden gerekirse hediye de eder. Burada ayrı. Burada Koita Beşiktaş'ın işini çözer mesela.
Modeste konuşuldu. O da sıcak bir gündem olarak biliyorsun. 2 gün önce falan düşmüştü.
Evet. Konuşulmayan var mı Çiğdem? Zelois konuşuldu.
Tabii birçok isim var ve yurt dışı basınında da Modeste haberleri çıktı. Yani geçtiğimiz sene miydi? Aslında hemen hemen her sezon konuşuyoruz. Galatasaray adına yazılmış, çizilmişti. Bir kez daha gündeme geldi. 32 yaşındaki oyuncu.
Mesela Koita'da Trezeguet'deki istikrarı Koita'da göremedik biz.
Hı hı.
Koita bir baktın onluk oynadı, bir baktın üçlük oynadı. Hangisi Koita dedik, ikiye böldük söyledik hep.
Evet.
Yani oynadığı zaman iyi futbolcu. Bir futbolcunun başına oynadığı zaman iyi futbolcu lafını koyuyorsan, oynadığı zamanı koyuyorsan, öyle bir ek koyuyorsan yani her derde deva diye düşünmemen lazım.
Hı hı. Peki Wellington açıklandı. Onu da görelim. Fotomaç gazetesinin 4. sayfasına bir kez daha gidelim. Son kartal Wellington oldu. Alanyaspor'un 31 yaşındaki Brezilyalı stoperi de geldi. 3 yıllık bir sözleşme imzalandı ve PAOK mücadelesinde de forma giyeceğini söyleyelim. Mensah, o da yeni transferlerden bir tanesi. Beşiktaş'ı tercih etmesiyle ilgili de doğru yolu seçtim ifadesini kullandı. İşte Oğuzhan çok motive şekilde döndü biliyorsun Turgay Demir. Yapılan transferler seni tatmin etti mi Beşiktaş adına? Mensah çok konuştuk ve oldu. Wellington da geldi. Hatta PAOK'ta da forma giyecekler.
Onlara bir şey diyemem. Sen Wellington konusunda dün kulübün paylaşımını gördün mü?
Kimin?
Wellington konusunda.
Paylaşalım istersen.
Taraftar görmüştür. Bir trafik işareti paylaştılar, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Anlamı Brezilya'daki yerel bir dilde kartal demekmiş.
Evet.
Zaten Wellington isminin de anlamı kartalmış. Dolayısıyla Güney Brezilya'da Ergin Aslan kardeşim yazmış.
Evet.
Kullanılan Mauk Hanyo işaret dilinde. İşaret dilinde Wellington demekmiş.
Evet, ilginç.
Yani Beşiktaş kulübü şu işareti paylaştı dün. Kırmızı çizgi dur işaretini paylaştı. Bu işaret dilinde zaten Wellington demekmiş. Wellington'ın da karşılığı kartalmış.
Kartalmış, tamam.
O yüzden de Beşiktaş kartalı kırmızı bir top düşünün, içinde beyaz çizgi şeklinde paylaşmış dün. Ergin Aslan'a da buradan teşekkür ederim, araştırmış söylemiş. Dolayısıyla adı Kartal, yüreği Kartal, faydalı olmazsa olmayacak ben mi olacağım, olur. Yani Wellington'dan bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Mensah kesinlikle çok Önemli bir transfer bana göre.
Bundan sonraki ihtiyaçlar mesela bir 10 numara transferi de konuşuluyor. Adem Ljajic'in inişi çıkışlı performansı oldu. Bu noktada gelecek mi?
9'u bulsalar onu düşünecekler de bir 9'u alsalar, yani bir santrfor alsalar onu sonra düşünürüz ama Beşiktaş'ın golcüsü yok Çiğdem.
<laughs> Evet.
Yani
Öncelik golcü, bir değil hatta iki golcü istediği Sergen Yalçın'ın konuşuluyor.
ya en az bir tane. En az bir tane.
Aynen. Peki son 10 dakikamız kalmış. Trabzonspor'la konuşalım Turgay Demir.
Evet.
Vahbi ismi gündemde. Pazarlıklar sürüyor. Onu da göreceğiz. Fotomaç gazetesinin Trabzonspor sayfası, 7. sayfası ekranlarımıza gelecek. Saint Etienne'le orada bir temas kurmuş Trabzonspor ve ikna turları devam ediyor. Fransızlar demiş ki ben 8 milyon euro istiyorum. Sonrasında 7 milyon euroya inmişler. Trabzonspor'un önerisi şu Turgay Demir, 1 milyon kiralama bedeli veririm, 5 milyon euroluk da bir satın alma bedeliyle anlaşma sağlarım demiş. Hemen kabul etmemişler ama şu anda görüşmeler sürüyor. Şu ana kadar yapılan transferlerle beraber tabii değerlendirelim. Trabzonspor nasıl yürütüyor politikasını?
Şimdi Trabzonspor'dan Sosa gitti. Değil mi?
Evet.
Yani geçen seneye bakarsan Sosa'nın oynamadığı maçlarda Trabzonspor ciddi bir sıkıntı yaşadı. En azından birçok yorumcu ve de Trabzon'u yakından takip eden insan Trabzonspor'un Covid'den sonraki problemli günlerini, maçlarını Sosa'nın, bazen Nwakaeme'nin, bazı maçlarda birlikte yoktular çünkü, Ekuban'ın yokluklarına bağladılar.
Hı hı.
Demek ki yokluğu sıkıntı yaratan bir adamsa varken faydalıymış. Şimdi Trabzon'da Sosa gitti. Oyun sistemi değişeceğine dair çok şey okuyorum.
4-3-3 sistemi değil mi?
Evet.
Evet, yazılıyor.
Çok şey okuyorum. 4-3 sistemi, yani 4-3-3 sistemini burada da yazmışlar ama bunu şöyle söyleyeyim. Futbolu derinlemesine bilen insanlar bunu hocayla konuşunca anlarlar. 4-3-3'ü 96 şekilde oynarsın. 4-2-1-3 oynarsın.
Evet.
4-1-2-3 oynarsın. Yani bin çeşit oynarsın 4 şey. Bunu da senin kanat oyuncuların ve santrforun özellikleri belirler.